Müzik mi yaptın ve bu müziğin binlerce kişi tarafından dinlenmesini mi istiyorsun? O zaman uygulamamıza hoş geldin. Spotify'da kolayca bu dinleyicilere sahip olabilirsin. Tabii ki de kolayca atılabilir botlar ile. <laughs> Şuna bir bak. Önceden bu bot olayları fazla konuşulurdu. Artık herkes anladığı için midir nedir konuşulmuyor. Mesela Burak Oyunda'ya bot denilirdi. Bu kesin bot attı falan denirdi. Ve hala içimde kalan o bot deme merakı ile her YouTuber'a bunu diyorum. Tabii sen hariç. Kardeşim benim. Neyse. 2016 yılları arasında herkes birbirine bot falan diyordu. O zamanlarda ben de bir furyaya girdim. Bu furya bot atan YouTuber'lar değil de botu direkt oluşturup satanlardı. Bir sürü site kuruldu. Paneller açıldı ve çoğu algoritmalı uygulamaların içine botlarla takipçi, beğenme, izleyici, dinleyici işte ne ararsanız sağlayacak paneller yapıldı. Burada bin başına 5 TL vererek izleyici ve aboneye sahip olabiliyordunuz. Ki zaten çoğu YouTuber da bunu yaptı. Ama buna başka bir videomda değineceğim. Şimdi olayımız Spotify. Bot atma işlerini oldukça iyi bildiğim için ve bunun aslında zararlı olduğunu da düşündüğüm için kendime ve kendi sayfalarıma hiç bot atmadım. Zaten atsam daha fazla aboneye sahip olurdum. Ve belki de kameraya kafa atan adamlardan biri de ben olabilirdim. 2012 yılından bahsediyorum. Siz düşünün. O yıldan beri 4000 aboneyi bile zor gelmiş bir adamım. Evet, o zamanlar bu işi yaparak harçlık çıkarıp kendime bir şeyler alıyordum. Yemek falan yiyordum. Güzel oluyor. Sonra Spotify botları tüm panellere geldi. İşin boka sarış noktası da orada oldu zaten. Satıcılar açısından yükseliş başladı. Ama içerik üretenler açısından da boka sarış başlamış oldu. Çünkü ipini koparan müzik yapmaya başladı. Ve bu müzikleri dinletmek için 1000 ila 10.000 dinleyiciyi satın aldı. Hatta bazı alıcılar vardı, 300 bine kadar dinleyici satın alıyorlardı. Instagram'da aldıkları takipçi ve beğeniyi saymıyorum bile. Instagram ve Spotify bu bot hesapları kapatmadı. Daha sonrasında 2018 yılında Instagram bunun kendine kötü etkileri olduğunu anlayarak bot hesaplarını oturup tek tek sildi. Ama Spotify hiçbir şey yapmadı. En son 2019 yılında bir bot silişi yaptılar. Ama bu botlar 5-6 taneydi. Yani az sayıdaydı. Çünkü o açılan bot hesaplar aslında bot değil, çalınmış hesaplardı. Çalınmış hesaplarla bot özelliği sıfırlanıyordu. Ve bunu ilerleyen zamanlarda Instagram'da da yapmaya başladılar. Bir sürü panel ve siteler kendi açık havuzlarını oluşturdular. Burada milyonlarca çalıntı hesap bulunuyordu. Spotify, YouTube, Instagram ve birçok uygulamaya kolayca bu şekilde abone satımları yaptılar. Yani abone, takipçi, beğeni ne ararsan var. İçerik üretenler de almaya devam ettiler. Müzikler yaptılar. Spotify'da paylaştılar. Boktan müziklerin bile 50 bin dinleyicisi vardı. Dünyada alışa gelmemiş en boktan bir müziğin bile 500 bin dinleyicisi olmuştu bile. Bir de bu gerizekalılar böyle yaparak kendilerinin daha fazla izleneceğini, daha fazla dinleneceğini sanıyor. Ama öyle olmuyor be arkadaşım. Hele ki YouTube'da hiçbir şekilde bot izlenme, bot takipçi ile bir dala tutunulmuyor. Çünkü bunu yaptığınızda YouTube size bir ceza olarak algoritmasını devreye sokuyor. Bunu deneyen ve sonrasında bize şikayetle gelen bir sürü insan oldu. Oradan biliyorum. Adam atıyor bot izlenmeyi, atıyor bot takipçiyi, sonra algoritma onu cezalandırıyor. Daha fazla izleneceğini sanarken gösterimlerden gelen izlenmeleri 5 oluyor.
Bu olay tüm algoritmalı uygulamalarda geçerli. İkisi hariç. Bunlardan biri Instagram, diğeri ise Spotify. Çünkü bu uygulamalar buna izin veriyor diye düşünüyorum. Yıllar geçti ama yine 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 bot dinleyici alanlar 5000 aldıktan sonra 50.000 dinleyiciye sahip oluyorlar. Instagram'da da öyle. Onların algoritması da var. Ama hiçbir şekilde böyle cezalandırma yapmıyorlar. Çünkü onlar da işin içinden çıkamadılar. YouTube'dan ünlü olan şarkıcıların hepsinin nasıl kendine bot attığını size gösteririm. Ama bunları yapmak istemiyorum. Çünkü kendileri zaten nasıl insanlar olduklarını gösterecekler. Sonra siz de anlayıp takip etmeyeceksiniz. Bu arada TikTok botları da revaçta. Bir baktım dünkü satışlar 50 bin. Yemin ediyorum 50 bin kişi dün TikTok'tan takipçi satın almış. 1000 takipçi satın alıyor. Gidiyor yayın açıyor. Oradan da 50 dolar kaldırıyor. Ne anladık biz bu işten? 1000 takipçi fiyatı 50 TL. Adam zaten 50 doları yayından kaldırıyor. Neyse sinirlenmeyeceğim. Ama bunların araştırılıp kapatılması lazım. Gına geldi ya. Yani Spotify'da adam akıllı dinleyici yok. Instagram'da da adam akıllı izleyici takipçi yok. Hepsi bot ve kolayca atabiliyorlar. Artık yeter gari. Benim adım Çılgın Nei. Beni unut.